P K K'nın Irak topraklarındaki bütün kamplarına aynı anda operasyon yapma kararı alınır.
Bir buçuk saatte altı helikopteri vurdular. Ama biz atladık. Ona rağmen atladık.
Ona yapacağınız tek şey moral vermektir. Hayatımın en uzun gecesi.
Gece Irak topraklarına girerek kampı tamamen kuşattık. Karadan girdik, havadan da kampın üzerine bizzat atladık. Çok çetin geçti. Özellikle ilk atlayan gruplar, güneye inen bir altmış kişi üst teğmenle, kuzeye inen yüzbaşı İbrahim komutasında kırk kişi. Çünkü bizim karadan gelen birliklerimizin havadan attığımız birliklere ulaşmamız lazım. Ve o kampta tam o tarihte Güney Bölge Koordinasyon Toplantısı yapılıyormuş.